Arkadaşlar merhaba, ben Ceyhun Yüksel'le beraber yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Windows'un açılışını fişek gibi yapacağız. Bildiğiniz hard disk'te bile S S D performansı alabilirsiniz. Ben daha S S D'ye geçmedim. En yakın zamanda da almayı düşünüyorum Windows'un. Zaten bu ayarlarla da beraber M iki S S D'nin hızına geçer herhalde, öyle düşünüyorum. Hard disk'te cidden çok işe yarıyor bu benim yaptığım uygulama. E, normalde e, şöyle anlatayım ben size. RAM bellekler e, bilgisayarın şu anda mesela olduğu gibi bunları kaydeder. Bilgisayar kapanınca da bunları kapatır. Şimdi yapacağımız uygulamayla bilgisayarınızda şöyle bir bir gigabayt falan yeriniz varsa, boş illaki vardır zaten. Hard disk'te kullanırsanız S S D'de olsa vardır zaten illaki bir gigabayt boş yer. E, RAM bellekteki bilgileri oraya kopyalıyor. Bilgisayar her açıldığında da onları açmaya çalışmadığı için dümdüz çok hızlı bir şekilde açılabiliyor. Açıklayabildim herhalde. Yani bilgiler önceden kaydedilmiş oluyor. RAM bellekte sadece bilgisayarı açmayla uğraşıyor. Yani o bilgileri yazmaya uğraşmıyor. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Zaten çok basit bir uygulama. İsterseniz Windows'un şurasına basıp öyle yazın mesela. Windows logosuna basıp da yazabilirsiniz. Buraya basıp da yazabilirsiniz. Hemen şuraya güç yazıyoruz. Zaten güç plan seçenekleri çıkıyor arkadaşlar. Hem F P S arttıracağız bu videoda hem de bilgisayarımızın açılışını hızlandıracağız. Görmüş olduğunuz üzere şöyle biraz büyüteyim. Ekran daha da dengeli olsun. Zaten bu dengeli önerilen, bunu asla seçmeyin. Laptopunuz varsa e, şey yapın mesela, F P S'inizi yükseltmek istiyorsanız laptopunuz varsa e, bataryasını çıkartın arkadaşlar onun. Bunu yüksek performans yapın. Yoksa e, bataryanın ömrünü kısaltabilir. Ek planları göster diyelim. Razer Cortex, ondan sonra Quick C P U falan var. Bunlara dokunmayın. Şu Razer'dan geldi. Şurada bir tane uygulaması vardı onun. Bunun, e, bu uygulamanın da linkini aşağı bırakacağım. Bunda da bazı ayarlarımız var. Bunu yüksek performans yaptık. Ondan sonra buradaki işlemimiz bitti. Şimdi bilgisayarı hızlandırmaya geçelim. Güç düğmesini yapacaklarınız seçin yazıyor. Buraya bir kez tıklıyoruz. E, güç düğmesine basıldığında kapat. Uyku düğmesine bastığında da ekranı kapat yazıyor. Güç düğmesine bastığımızda bunu hazırda beklet yapacağız. Eğer bu sizde şurada tikli oluyor genelde. Eğer bu sizde tikli değilse, ilk başta bende de değildi. Şu anda kullanılan ayarları değiştir diyoruz. Buradan hazırda beklete e, tıklıyoruz ve değişiklikleri kaydet diyoruz. Artık bilgisayarımız çok hızlı bir şekilde açılacak. İsterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Denedikten sonra. Hemen zaten bilgisayarınız açılacaktır. Ama e, kapatma düğmesine basarken şunu yapmaya dikkat edin. Alt tarafta açık bir e, program falan varsa onu kapatın, daha da hızlı açılır.
Ee, buradaki ayarlarımız bu kadardı. Şimdi Intel'in H D Graphics ayarlarına bir bakalım. Buradan grafik özellikleri diyoruz. Arkadaşlar şimdi size farklı bir videonun e, introsunu göstereceğim. Buradan ekrana basıyoruz. Valorant'ta dört üç e, problemi yaşayan arkadaşlar şöyle şu kenarları kısıyor yani. Onun sorunu da göstereceğim şimdi size. Şu kenarlar sizde e, mesela bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz oynamak istiyorsunuz ama kenarlar siyah oluyor. Oynayamıyorsunuz. Gözünüze iyi gelmiyor. Bunu buradan e, Intel için, Intel kullananlardan bahsediyorum bu arada. Tam ekran ölçeklendir diyoruz bakın. Buradan sağ tıkladık. Buradan grafik özelliklerine geldik. Grafik seçenekleri değil, grafik özellikleri. Buradan ekrana bir kere çift tıkladık. Buradan ekran ölçeklendirmesini koru falan yazıyor ama bunu tam ekran ölçeklendir yapacaksınız. Yoksa kenarlar yine siyah olmaya devam eder. Ondan sonra uygula diyeceksiniz. Ben de bu problemi yaşadım. Burada en iyi ayarları yapmak için uğraşırken. Sonra e, şans eseri fark ettim. Bunu da size paylaşmak istedim. Valorant'ta dört üç problemi yaşayan arkadaşlar için bunu yapabilirsiniz. Şimdi buradan bir geri gelelim. üç B. üç B ayarları. E, burada da uygun, en uygun uygulama modunu etkinleştirin. Yoksa e, e, şöyle anlatayım. Oyun kendini optimize eder ve daha hızlı açılır. Burada başarım var, dengeli mod ve kalite var. Siz özel ayarlardan e, anlamıyorsanız bunu başarım yapabilirsiniz. Başarım da kaliteli çünkü. Şunu ortaya alayım. Kenara bakıyormuş gibi görünüyor. Uygulama ayarlarını kullan yazıyor. Kenar yumuşatma. Kenar yumuşatmayı kapalı yapın. Bu cidden F P S'i arttırıyor bu arada. Ben de ekran kartı yok. <laughs> Onu da almayı düşünüyorum. A P U işlemci ile kullanıyorum ben şu an. Yani bana yeterli geliyor. F P S kayıt falan yapabiliyorum. Uygulama ayarları var. Bir de iki x var. Zaten uygulama ayarlarının en aşağı iki x olduğu için bunu iki x yapıyoruz. Yani uygulama ayarlarını kullan demiyoruz. Dikey senkronizasyon arkadaşlar, bunu uygulama ayarları yapmanız en iyisi olur. Çünkü sürücü ayarları yaptığınızda altmış F P S'e kısıtlıyor. Hangi oyun olursa olsun. Şimdi bir geri gelelim. Buradan video tıklıyoruz. Ee, bir tane <laughs> ayarım var ama onu şimdi size gösteremem. Çünkü o farklı bir videonun konusu. Ee, neredeydi o? Ee, geçmiş, evet. Şuradan ufak bir intro vereyim. Unlost'un hani böyle değişik bir rengi var ya, onu yapmayı da göstereceğim size en yakın zamanda Intel kullananlar için. A M D ekran kartım yok diye, ay Nvidia mıydı aynen. Nvidia ekran kartım yok diye üzülmeyin. Onda Intel'de çözümü var. Şimdi burayla işimiz bitti. Burayı bir yenileyelim. Buraya Intel yazıyoruz. Sizde Intel Grafik Kontrol Merkezi yoksa, neredeydi o? Bir saniye.
Ee, yükleyeceğimiz şeyin ismini unuttum bir saniye. Ee, heh, buldum. Ee, Microsoft muydu, öyle bir şeydi. Dur. Ee, <laughs> adını unuttum, bir saniye hatırlamam lazım. Ee, evet arkadaşlar, şu anda ismini hatırladım. Microsoft Store. Ben de diyorum ismi çok değişik bir şeydi. Evet, o Intel şeyi burada yoksa, mesela neredeydi o? Hemen gel buraya. Intel Grafik Kontrol Merkezi sizde yoksa buraya Microsoft Store'a Intel yazıyoruz, zaten direkt çıkması lazım. Intel Grafik Kontrol Merkezi'ne indirmemiz lazım. Buradan benim internetim yavaş. Zaten bir şeyimiz de düzgün değil. Bu arada yanlışlıkla kaydı durdurdum. Şu an yeni bir kayıt alıyorum. Mecbur bunu da birleştireceğim. Intel Grafik Kontrol Merkezi'ne buradan yükledikten sonra başlat diyoruz. Hemen ben şuradan bir başlatayım. Dur lan, ne Windows'u? Ha, Intel Grafik Kontrol Merkezi, bunu açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesi için sizler için uğraşıyorum. Kanalıma bir şöyle bir yüz abone yapalım. İlk hedefim yüz abone. Ondan sonra bin, ondan sonra on bin, ondan sonra da yüz bin var. İnşallah Allah bize o günleri göstersin. Bu arada bu Intel'in videolarına da baktım, bu hep geç açılıyor. Sebebini bilmiyorum. Açılmasını bekleyeceğiz mecbur, yapacak bir şeyimiz yok. Evet, açıldı şimdi. Buradan ben zaten daha önce de bunu kullanıyordum. Buradan e, oyunlarım yazıyor. Şurada artıya, şunu bir tam ekran yapalım hatta. Buradan artıya basarak performansın art, artmasını istediğiniz oyunları ekleyebilirsiniz. Zaten şuradan alt taraftan bir şey geliyor. Boş ver. Ee, otomatik algıla ve manuel seçim var. Manuel seçime gelip oyunlarınızı nereye kurduysanız onu seçebilirsiniz. Direkt kısa yolunu. Ben buraya kullandığım oyunları yazdım zaten. O kadar da çok oyunum yok. Şu an videoda olduğum için bu birazcık sapıttı. Evet. Kapatalım şurayı. Eklemeyeceğim. Bırak beni. Peşimi bırak. <sighs> Evet. Sonunda yapabildik. Bu arada şu arka planı nasıl yaptığımı soruyorsanız buradan temalardan değiştirebilirsiniz ha. Tercihler şuradan Origins, değişik şeyler var. Ondan sonra ses dalgaları var. Oturun, bu ne lan? Aha bak, bu çok güzelmiş bak. Bu kalabilir. Ben bunları buraya kadar hiç görmemiştim ha. Elma yok, buz geliyor. Şu iyiymiş ya. Or Ay Origins değil. Oturun. Evet, bu çok iyiymiş. Buna devam edelim. Burada Intel'in e, destekleri var. Sürücü falan indirebiliyorsunuz yani. Bilgisayarı daha yeni formatladıysanız. Bizim işimiz buradan. Buradan donamanı, donamanızı da öğrenebilirsiniz bu arada. Şöyle bir videoya gelelim.
Buradan özel ayarlar var, bir de varsayılan ayarlar var. Varsayılanla kullanmayın. Bunu tam yapın. Çünkü bunu tam yapmak F P S'i cidden arttırıyor. Ben şöyle bir normalde CraftRise'e gir-, girdiğimde şöyle oyun içerisinde bir üç yüz F P S falan alıyordum. Bununla beraber üç yüz on, üç yüz on beş falan görmeye başladı. Şimdi ekran ayarlarımıza geçelim. Çözünürlük buradan değiştiremiyorsunuz bu arada. İsterseniz özel ekleyebilirsiniz. Tamam diyelim. Chipset ve diğer şeyler bozulabilir diyor. <laughs> Yapacaksınız artık mecbur. Buradan mesela bin dokuz yüz yirmi bin seksen, e, monitörünüz bin seksen p ise iki K'ya çıkabilir. Benimki, e, sadece H D'ydi, ben Full H D'ye çıkartabildim. Yani iki katı olabiliyor. iki K ise dört K'ya ise çıkartabiliyorsunuz. iki K bir monitörünüz varsa dört K'ya da çıkabiliyor. Buradan en boy oranını koru ve bunu yatay yapıyoruz. Buradan isterseniz renk ayarlarını da değiştirebilirsiniz şuradan. Ben dokunmayacağım. En son dokunduğumda bilgisayarda yazılar belli olmuyordu ama siz isterseniz karıştırabilirsiniz. Demiş olduğum gibi oyunların F P S'ini arttırmak için buradan bunları ekliyorsunuz. Ve buradan ayarları düzenle diyoruz. Buradan, e, varsayılan var. G P U kullanımını acayip fazla kullanıyor. Bir de varsayılan var. Kenar yumuşatma. Bunu her zaman kapalı yapabilirsiniz. Ben de zaten şimdi hepsini uygulayacağım. Bu arada bunları, e, kaydetmeniz lazım, yoksa olmuyor. Yoğun bağlı filtreleme ve dikey senkronizasyon. Bu ikisini engel, bu ikisini ellemeyin sakın. Ben en son ellediğimde altmış F P S'te takılı kalmıştı. Sadece kenar yumuşatmayı her zaman kapalı yapacağız şimdi ayarlarımızı. Hatta hepsine bir yapalım şöyle. P U B G Lite'ı da yapalım. P U B G Lite kapanıyormuş mu öyle bir şey diyorlar. İnşallah doğru değildir. Ben oynuyorum çünkü oyunu. Çok hoşuma da gidiyor. Kenar yumuşatmayı her zaman kapalı yaptık. Şimdi hepsinde de yapacağım bu işlemi. Eğer altmış, e, F P S'iniz altmışa sabitlenirse oradaki ayarların hepsini uygulama kontrolünde yapın. Şimdi P U B G Mobile'de yapalım. Şu uygulama kontrolünde bu da her zaman kapalı ve kaydet diyoruz. Cidden burada F P S arttırıyor bu arada. E, son oyuncu var. Son oyuncuyu ben sildim. Bu niye hala burada duruyor ya? Yapmaktan çıkar. Son oyuncuyu ben silmiştim. Çok hile denk geliyor. Makrolar acayip fazla. Bu arada geçen günlerde makro açmayı denem yapmıştık. CraftRise'de onu da izlemeyi unutmayın. Hemen şuradan Valorant'la devam edelim. Şuradan hemen şunu da bir her zaman kapalı yapıp kaydet diyoruz. Burayı da kapatabiliriz. Ee, sağ tıklıyoruz buraya ve kişiselleştir diyoruz. Bildiğim her şeyi göstermeye çalışıyorum size. Siz de bir like atın artık ya, ayıp olmasın. Ee, neredeydi o? Başlat mıydı? Yok. Ben her videoda doğaçlama gittiğim için zaten böyle oluyor. Ee, bu arada şunu resim değil de düz renk yapıp siyah yaparsanız o da F P S arttırıyor. Çok değil ama minimalist bir şey arttırıyor işte. Ee, neredeydi lan o? Görünümdeydi galiba. Renkler miydi? Doğaçlama gitmenin zararları arka plan.
Ee, ayarlarınızı eşleştirin miydi? İşte bazı videolarda vardı şey. Şu, şu animasyonu falan engelliyor işte, direkt açılmasını falan sağlıyor. Zamanınızı da çalmıyor. Ee, bu videoda bu kadar da <laughs> yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.